Hepinize selam arkadaşlar. Ben Emir. Evet arkadaşlar, yeni bir BS videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün uzun süredir video çekmiyordum ve şimdi yine başladım arkadaşlar. Çok özür dilerim herkesten. Evet arkadaşlar, bu videoya bolca like atın, abone olun arkadaşlar ve yorumlarda hangi karakterlerle oynamamı istiyorsanız onu yazın arkadaşlar. Bu sefer yorumların hepsine bakacağım, kalp atacağım arkadaşlar. Bir arkadaşımız çok önceden, bir ay önce demiş ki bana Max'le oynar mısın demiş arkadaşlar. Max'le oynar mısın? Ben Max'e şöyle bir kostüm aldım. Leopard Max. Arkadaşlar, benim tabletim hep sorunlar falan olmuştu. O yüzden giremedim. Herkesten çok üzülüyorum. Şöyle bir Leopard Max aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Edgar 25 rütbe oldu arkadaşlar. Dün yapmıştım ben bunu. 785 kupa şu anda. 800 kupa olunca Edgar 26 rütbe oluyor. Hedefim şu anda 30 yapmak. 30 kademe yapmak. Ve hedefim şu anda altın 1 ustalığı yapmak. Ve yeni o arkadaşlar, çok yaklaşmışım. Şimdi gördüm. Ve hedefim zaten Brawl Stars CEO'su ünvanını almak. Evet arkadaşlar, şöyle hızlıca bir dükkana girelim. Bakalım bugün ne gelmiş. Bugün giremedim ben. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, girdik. Şöyle bir buy teklifi gel. Oo. Arkadaşlar. Arkadaşlar, Gala Mortis gelmiş. Ne? Oha, Gala Mortis. Oha, çok iyi. Yani çok da iyi değil de. Oha, güzel. Çok iyi lan. Aga, 29 elmas.
I bring you the gift of darkness.
Şaka mısın? Benim 11 elmasım var. Ve bir gün sonra da gidiyor. Hayır. Aga be. Bir dakika. Brawl Pass'ten teklifler falan, bir dakika. O elmas biriktirmiştim, ben ona bakacağım. Ama yetmiyor. Yine yetmiyor. Bir bakalım. Şöyle biriktiriyorum arkadaşlar. Bunları da bir videoda yine açacağım. Şöyle bir 10 elması 21 elmas oldu. Şöyle of, alamıyorum. Alamıyorum abi, alamıyorum. Yok yok. Hayır, alamıyorum. Şu Brawl Pass Plus'ım olsaydı alabilirdim. Arkadaşlar, <laughs> Brawl Pass Plus alayım mı? <laughs> Ya, basıyormuşum bir de. He, aynen kardeşim. Rüyanda görürsün. Evet arkadaşlar, amacımız bugün efsanevi yazıp karakter çıkarmak ya da kostüm çıkarmak. Dün bana Edgar 25 rütbe yaptıktan sonra efsanevi yazdı ama Sprout'un şeyi çıktı. Neydi adı? Hiper şarjı çıktı. Sprout'un hiper şarjı. Nerede Sprout? En aşağıda. Bu arada Sprout çıktı.
Ama çok önceden çıktı arkadaşlar yani. Sprout çıktı bana şöyle. Şöyle videoda da hatırlıyorsanız arkadaşlar, Charlie'nin hiper şarjı çıkmıştı.
Web of Wonder.
Arkadaşlar, bu aralar bana efsane hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar, hep hiper şarj çıkıyor hep ya. Ya bir kostüm çıksa ona bile razıyım yani. Arkadaşlar, bir videonun konusu çok iyi olacak. Ben bunu sonuna kadar biriktiriyorum şu Brawl Pass şeylerini falan. Arkadaşlar, ta 50'ye kadar biriktireceğim. Hiçbirini açmayacağım. Tabi yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Ben her Brawl Pass'i bitirdim. Yapacağım ve biriktireceğim. Hepsini bir videoda açılış yapacağım. Bakalım neler neler çıkacak. Ben de çok heyecanlıyım. Yani ne çıkacağını bilmiyorum. İşte Siber Savaş Brawl Pass'i geldi. Bunu da 50'ye kadar getireceğim inşallah. Hatta ben şöyle biraz açmışım ama bir tane ikinci kademeye kadar açmış. Şu anda ben açsam bunları efsanevi yazar mı? Ama açmayacağım. Elmasları falan da biriktireceğim. Sadece böyle bir kredi falan altın alacağım. Böyle işte krediler, elmaslar. Elmasları da almayacağım bu arada. Altın, altın kredi, güç puanı alacağım arkadaşlar. Bu elmasla star hediyesi biriktireceğim. Ama birazcık zor olacak, evet biliyorum. Şimdi 50. kademeye kadar gelmek birazcık zor. Zaten görevlerde iki tane görev yapınca bir tane geliyor. Eskiden iyiydi ya. Eskiden 500'de tamamlanıyordu. Ama neyse, bir şey yapmayalım. Ustalık çılgınlığı var arkadaşlar. Ustalık çılgınlığı. Arkadaşlar, Edgar oynayacağım. Çünkü savaş topu oynayacağım. Şöyle var. Arkadaşlar, ben bir tane kulüp açtım. Sohbet kulübü. Bakın şöyle göstereyim. Edgar kasarım yazmışım. Şöyle arkadaşlar, Edgar kasmak isteyen gelsin. Hedef 30 rank demişim. Yani 30 kademe. Şöyle kulüp etiketi falan var. Katılım sadece daha arkadaşlar daha siz şey yapabilirsiniz, gelebilirsiniz. Ben sizi kabul edeceğim. Hatta yoruma yazabilirsiniz. Ben senin kulübüne geldim işte, kabul eder misin falan yazabilirsiniz. Hem kalp atacağım o yoruma hem de sizi kulübüme alacağım arkadaşlar. Gereken kupa 6500 kupası olanlar girebilir arkadaşlar. Yani altını fazla kabul etmiyorum. Çünkü neden arkadaşlar? Yani bana iyi oyuncular lazım yani benim gibi, ya ben de o kadar iyi değilim de. Yani Edgar'daki iyi oyuncular lazım arkadaşlar. Böyle sohbet edebileceğiniz bir kulüp burası. Hemen şöyle bir sağ yazalım. Selamünaleyküm yani. Sağ yazalım. Buraya gelenler as yazabilir arkadaşlar. Yani aleyküm selam anlamında. Ya bilenler bilir zaten. Şöyle Edgar Kasarim arkadaşlar. Şöyle kulübün adı görebilirsiniz. Fotoğraf çekebilirsiniz. Kulüp etiketi falan var. Arkadaşlar, yine şey yapabilirim. Gereken kupayı birazcık azaltabilirim. Hatta şöyle bir 5000 6000 kupa yapıyorum arkadaşlar. 6000 kupada 6000 kupadakiler gelebilir. Arkadaşlar ben 8000 falan 7000 yapacaktım ama yine yani o kadar kupası olmayanlar olabilir yani. Yani yine de biraz düşünüyorum. Yani bazen yükseltebilirim bilmiyorum. Hatta yorumlara siz yazın kupanız kaç. Benim 11.915 öyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar 11.910. Ben 10.000 kupayı geçtim. Zaten bana efsaneden bir şey çıkmadı abi. Şöyle ben Draco'yu alıyorum. Neyse çok uzatmadan geçelim arkadaşlar. Ben maça girdiğimde hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar maçı çok çekmeyeceğim çünkü bayağı uzuyor. Şimdi güzel oyuncular var, böyle oynuyorlar. Harbiden aklını veriyorlar bazıları. Şöyle. Hemen şöyle şurasını çekiyorum. Zaten gol yedik. O yemedik.
Can't believe I have to do this.
Bunu yapmamız gerek çünkü 1 milyon elmas verilecek arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Yani iyi VS oyuncuları bilir. Arkadaşlar ben maç sonunda kazandık mı kazanmadık mı göstereceğim. Bay bay. Kapatamıyorum, kapatamıyorum. Neyse şöyle bir göstereyim. Al al bir al. Yemezler. At onu, yes, tamam. Güzel güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gol atamadık ya. Bir tane attık ama diğerini onlar attı. Yapacak bir şey yok. 38 dedik.
Do this if I wanted to.
220'ye geldi hemen olmadı. Ne açıyoruz biz burada? Arkadaşlar bu arada iki tane star hediyesi veriyor. Kredi açıyoruz. Tamam, önemli değilmiş. Yani Draco bilmiyorum yani <laughs> bilmiyorum. Evet arkadaşlar ben yine kazandığımı göstereceğim arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar kazandık. Bir maç kazandık ama çok zorlu geçti. Artı 8 çok güzel. Ustalık çok iyi. Çok iyi gidiyor şu anda. Artı 156. Ustalık bonusu artı 96 abi. Çok iyi. Ve iki tane sarı hediyesi açıyoruz. Süper Ender. Hadi bir şey ver ya. Ender vermedi. Ama olsun, tam 4 tane daha açacağız arkadaşlar star hediyesi. Yani canını sıkmaya gerek yok. Arkadaşlar şu Zeta lideri çok güzel oynuyor. Çok güzel oynuyor. Ben 25 rütbe onlarla yaptım arkadaşlar. Bir onları davet edeceğim. Çok iyi, çok iyi oynuyorlar çünkü. Ah. Bir dakika. Yok, kabul etmiyorlar. Boş verin. Ne yapacağız be? Adam gibi oynarız bize kardeş. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine iki golü de ben attım. Bir maç daha kazandık. Ama bu sefer bir şey gelmiyor yani. Sadece gösteriyorum yani, maçları gösteriyorum. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz bu arada. Bu çok iyi gidiyoruz ha.
Yeni rozet alacağız Edgar'ın ustalık çılgınlığı bonusu falan falan filan falan bir şey bir şey bir şey. Kademe 786 kupa oldu, kazanma serisi de geldi. Arkadaşlar benim kazanma
I could do this if I wanted to.
Benim kazanma serime bakacağım.
So awesome.
30 max kazanma serisi. Çok iyi. Arkadaşlar Edgar Kasarım kulübünde başkanım ama siz de gelirseniz siz de başkan yardımcısı yapacağım. Yani gelirseniz başkan yardımcısı olursunuz yani. Yani mini game'ler falan yapabiliriz. Ben çok yapmayı bilmiyorum ama deneyeceğim, yapabiliriz. Belki kostüm puanlama falan yapabiliriz. Öyle. Bu kadar yani. Bay bay. Ne bay bay, tövbe. Tövbe ne? Tövbe. Evet arkadaşlar. Şimdi yine bir maç kazanıp geliyorum. Belki kazanamayabiliriz. Nereden biliyorum. Neyse. Lafı çok uzatmayalım. Bay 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 bay. Evet, bir maç kazanıp geliyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli bir maç oldu ve bunu da yine kazandık. Güzel oldu yani. Evet, çok arkadaşlar. Çok az kaldı. Altın bir olmama. Oha, ustalık çılgınlığıyla var ya. Çok iyi oynarız. Çok iyi yani, böyle çok iyi gidiyor. Allah'ım inşallah bozulmaz. Amin amin amin. Bir maç daha kazanıp geliyorum ve Star hediyesi açıyoruz eğer bu maçı kazanırsak. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu maçı kazanamadık ya. Bu maçı kazanamadık. Aga be. Bu maçı kazanamadık. Nasıl yapacak bir şey yok. Bir daha kazanıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. 9560 oldu. Hadi. Evet, Star hediyesi. Ender, hadi yapma. Destansı. Hadi. Ne verdi? Ya bir yere git ya. Güzel güzel güzel. Tamam tamam, iyi. Tamam, ben maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda Edgar. İşte altın bir sonunda. Arkadaşlar kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.